AKP'li eski vekilden canlı yayında Apo itirafı. AKP'li eski milletvekili Resul Tosun canlı yayında Apo ve Osman Öcalan açıklamaları yaptı. Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarının başlattığı çözüm süreci dönemine ilişkin AKP'nin elini yakan şeyler olduğunu dile getiren Resul Tosun şunları söyledi. Yerel seçimlerden önce AK Parti'nin elini yakan en önemli argümanlardan birisi APO'nun mektubu ve kardeşinin TRT'de konuşması. HDP kartı kimin eline geçerse geçsin onun elini yakıyor. AK Parti yerel seçimlerden önce bunun cezasını çekti. İşte o video.
Bunu bakın Kemal Bey bunu fark etti. Onun için helalleşme diyerek işte yanında mesela Anayasa Mahkemesi'ne bile başörtüsü yasağını kaldıran anayasa maddesini değiştirmek için imza vermiş olmasına rağmen kendi MKYK'sına başörtülü bir hanımı aldı ve o konuda biz hata ettik diyerek şimdi aslında Kemal Bey CHP'nin bu eksikliğini giderebilmek için bir adım atabiliyor ama bu takiyeden ibaret kalıyor. Çünkü CHP'nin attığı adımlar, yaptığı icraatlar ve CHP'nin şu anda büyükşehir belediyelerinde hükümet ettiğinde örnek alınacak icraatlar olacak demişlerdi. Şimdi öyle midir acaba? Bakınız yani biraz önce Mansur Bey'in Ankara'da başarısından bahsetti. Biz Ankara'yı pek bilmiyoruz. Ankara'da konuşan arkadaşlar aynı şeyi söylemiyor. Ama biz İstanbul'da yaşıyoruz. Bugün İstanbul'da seçim olsa İmamoğlu'nun seçim kazanması mümkün değil. Bunu iddia da ediyorum çünkü iyi biliyoruz. Şimdi İstanbul'u kazanmış olması Tayyip Bey'e karşı iki seçim kazandı falan Hasan Bey dedi. Ya aslında İmamoğlu kazanmadı. AK Parti kaybetti. AK Parti'nin hataları. Burada hemen yeri gelmişken söyleyeyim. Mesela Meral Hanım diyor ki işte Öcalan'la görüşmeleri duyumum var. Bakınız yerel seçimlerden önce AK Parti'nin elini yakan en önemli argümanlardan birisi APO'nun mektubu ve kardeşinin TRT'de konuşturması. Şimdi HDP bir defa emperyalizmin bölgemizdeki silahlı bir örgütü ve bunun örgütünün siyasi uzantısı. Şimdi HDP kartı kimin eline geçerse geçsin HDP'nin dışında onun elini yakıyor. AK Parti bunun cezasını çekti yerel seçimlerden önce. Dolayısıyla yani ben AK Parti'nin bundan sonra HDP ile yahut da Öcalan'la ilgili tek kelimeyi bile ağzına almasının doğru olmadığı kanaatindeyim.
Bu tarz videolar için lütfen Hep Laf kanalına abone olunuz. Lütfen videoyu beğenin ve yorum yazınız, sizlerin yorumlarınıza ihtiyacımız var. İyi günler dileriz.